Gel amcaoğlu sen de buraya. Eh, tamamdır.
Ay size çok zahmet olacak arkadaşlar ama.
Aa, ne zahmeti Ketruncuğum, bunlar benim amcaoğulları ya. Yalnız var ya, öyle böyle delikanlı değildirler he. Hatta bir Trabzonspor maçında bir tribüne iki kişi dalmışlıkları vardır ha bunların he. <laughs>
Ha, peki.
E, e hadi biz girelim o zaman.
Girelim. Teşekkür ederim.
Size iyi nöbetler uşaklar.
İyi akşamlar arkadaşlar. Ah, ayıp oluyor ama ben Matmazel'in kırk yıllık komşusuyum. Değil mi ama? <laughs> Ya kardeşim, arkadaşlarım içeride, bir bakıp çıkacağım. Kimlik bırakayım bari. Aa, ayıp ama bu kadar da olmaz canım. Bana bak. Sen kime ne yapıyorsun ha? Benim eniştem Nihat'ın patronu. Sen kime ağır yapıyorsun? Vay. Dua et üzerimde makine yok, yoksa seni burada yalvartırdım ona göre ha. Hut! Bana bak! Bana bak, fotoğrafı çektim ben. Çektim ben fotoğrafı, robot resmi de çizdim. Sizin fotoğraflarınızın üzerini çizdim. Siz kime ağır yapıyorsunuz? Kime ha? Bir şöyle bakayım. Hadi bana yerimde. Dur. Kime ağır yapıyorsun sen? Şu surata iyi bak. Bak bu surata iyi bak. Bu surata bakarak salavat getireceksin ona göre ha.
Yürü git lan! Yürü!
Gittim mi? Gittim.
Tamam çocuğum, tamam durun artık.
Aldıklarımızın hepsini satarsak anne.
Kredi kartını sadece asgari borcunu ödeyebiliriz.
Ee sonra?
Mahkemeye gideriz.
E mahkeme harcamasaydınız kardeşim demez mi bize?
O zaman neydi onun üstü ya? Hah, Yargıtay'a gideriz anne. Alışveriş suç olsaydı A V M'ler hapishane olurdu herhalde.
Dur Tekin dur.
Hayırdır? Geldi mi Allah'ın cezası?
Kim o ya?
Kredi kartı ekstresi.
Sorma dayı.
Allah kurtarsın abla.
Sağ ol kardeşim. Sen al bunları bana bozdur tamam mı Tekin?
Ya ben o işe hiç girmeyeyim be abla. Şimdi bir terslik olur. Her bir şeyi benden bilirsiniz. Zaten adım çıkmış dokuza, inmiyor sekize. Ya ben ne yaparsam insanlar için yapıyorum ama anlamıyorlar. Çok yalnızım be abla.
Durumun farkındasın değil mi abla?
Dayım kesin gene bir hatlar karıştırmış. Baksana vicdan azabından ölmek üzere.
Ağlama kardeşim. Ağlama, ben sana güveniyorum. Hadi al şunları bozdur.
Bir sen varsın zaten abla. Ben şimdi bunları bizim bir kuyumcu Avram var tanıdık. O ne zaman müsaitse gider ondan bozdururum. Şimdi el aleme gidip kazıklanmaya gerek yok.
Ay böyle tanıdık falan laf çıkmasın. Eniştenin kulağına falan gider sonra Allah korusun.
Yok be abla, ilk defa mı bozduruyoruz altın?
Ben bir içeri gideyim sonra şey yaparız.
He.